Ziraat mühendisiyim. otuz beş yıl kamuda çalıştıktan sonra emekli oldum. E, kamuda çalışırken birçok bitkilerin üretimiyle ilgili çalışmalarım oldu. Meyvecilik, sebzecilik ama tıbbi aromatik bitkiler benim hep aşkım oldu. <laughs> Dolayısıyla e, bu konuda e, Tarım Bakanlığı'nda proje çalışmalarına başladığımızda bu sektörün ihtiyacı olan şeylerin neler olduğunu da daha detaylı görme şansımız oldu. Daha önce e, ziraat mühendisliği yapıyordum ama e, bitkilerle bu boyutuyla ilgilenmemiştim. Hmm, e, babamın rahatsızlığı sebebiyle e, bu bitkilere özel bir ilgi duymaya başladım. E, araştırmaya başladıkça e, daha derinini görmeye, daha e, ilginç yönlerini görmeye başladım bitkilerin. E, bizler için e, ne kadar faydalı olduklarını ama bizim bu konuda çok da fikrimizin olmadığını, e, özellikle e, bu bitkilerin yetiştirilmesinin insanlık için ne kadar önemli olduğunu kavramaya başladıktan sonra benim aşkım oldular. E, o zamandan beri e, bu bitkilere karşı hep e, özel bir ilgiyle yaklaşıyorum. Tarımsal araştırma enstitülerinde bu konularda çalışan arkadaşlarımdan da destek alarak, işte üretim materyali desteği alarak, bilgi desteği alarak e, bu bahçeyi, bu şeyi oluşturmaya çalıştım. Çeşitliliği oluşturmaya çalıştım. Bahçemizde oğul otu, tıbbi papatya, karaman kimyonu, kişniş, e, solucan otu, kekik, civan perçemi, e, adaçayı, portakal nergisi üretimleri yapıyorum e, ve bunların üretim materyallerini talep edenlere e, ulaştırıyorum.
E, yaklaşık bir e, sekiz on senedir e, bu bitkilerin işte Karabük'te olup olamayacağını e, çalışıyorum. E, ben de arkadaşlarıma geri e, tohum gönderiyorum, talep eden arkadaşlarıma. E, bu iklimde e, bu bitkilerin nasıl tepkiler verdiğini görme şansım oldu. Sonbahar ekimlerinde veya ilkbahar ekimlerinde nasıl tepkiler veriyorlar? E, kumlu toprakta veyahut da e, killi toprakta nasıl e, gelişim özellikleri gösteriyorlar? Soran olursa evet, kurumdan emekli oldum ama meslekten emekli olmadım. <laughs> Dolayısıyla e, bu bilgileri gönüllü olarak soran kişilere aktarmaya gayret ediyorum. Karabük ilinin e, doğal yapısının çok özel bir e, yönü var. Mikroklima e, özelliği taşıyor Karabük. Dağların arasında e, bir yer. Tıbbi aromatik bitkilerin Karabük için çok özel bir önemi var. E, küçük alanlarda e, doğal bir üretim yapmak mümkün. Doğru bitkileri yetiştirerek halk sağlığına da katkıda bulunabiliriz. Bahçemizin olduğu e, alan, tıbbi aromatik bitkiler için kullandığım alan yaklaşık e, dört beş dekarlık bir alan. E, yaklaşık on yıldır e, hani bu konuda daha yoğun olarak çalışıyorum. Çok keyifle yapıyorum. Herkesi, e, eğer Karabük'te olan herkesi davet ediyorum ben bahçeme. Görmek isterlerse, e, tarımı hakkında bilgi almak isterlerse e, başım gözüm üstüne, e, elimden gelen, bildiğim, burada bahçede tecrübe ettiğim e, her ne varsa paylaşmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum. Merak eden üreticilerin veya herhangi bir tıbbi bitki yetiştirmek isteyen üreticilerin Karabük'te bu, bu üç tür üzerine yoğunlaşmasını ben e, gerçekten tavsiye ederim. E, belirli tür ve çeşitlere yoğunlaştığımızda pazar bulmakta da çok sıkıntı çekilmeyeceğini düşünüyorum. O yüzden e, hani ortak çalışmayla çok güzel sonuçlar alınacağını düşünüyorum tıbbi aromatik bitkiler konusunda.